Merhaba, şu anda Universal Konsept'ten içeri giriyorum ve showroom'u size tanıtacağım. Dünyada ileri gelen firmalardan biri Universal Konsept. Size tanıtayım showroom'da neler yapıyoruz bu şekilde. Şuradan başlayalım. Dünyadaki bütün mağaza zincirlerinin çoğuna, yani hatırı sayılır firmaların işlerini yapıyoruz. Burada görüldüğü gibi bu şekilde dünya markaları, bizim kendi Türkiye'deki firmalarımız, hatırı sayılır firmaların, güzel işini seven firmaların işlerini yapıyoruz. Bu şekilde showroom'u tanıtıyorum size. Bu şekilde gördüğünüz gibi en lüks mağazaların konseptlere bu şekilde yapıyoruz. Işıklandırması da son sistem. Bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Raf sistemleri, tasarımları size özel, sizin firmanıza özel tasarımlar gördüğünüz gibi. Kimse de başka mağazada olmayan, yani bir mağazaya girip diğer mağazaya girdiğinizde arasında fark olduğunu hissettiren bir firmayız biz. Gördüğünüz gibi her türlü sunumu yapacak şekilde mağaza aksesuarları bizim elimizde mevcut. Bunlar şu anda kullanılıyor mağazalarda, lüks mağazalarda. Zaten bizim internet sayfamıza girdiğinizde nelere referansları görürsünüz, yaptığımız firmaların referanslarını. Bu şekilde devam ediyoruz. Burada da raf sistemleri var. İşte kullandığımız malzemeler var. Burada da çeşitli aksesuarların kullanım şekilleri gördüğünüz gibi raf sistemleri, malzemeleri birinci sınıf kalitede. Burada da bir sunum raf şekli var. Bu da ünlü markalara yaptığımız bir projenin örneği. Bu şekilde. Yani aklınıza gelebilecek mağazayla ilgili aksesuarından tut, aklınıza ne gelecek varsa hepsi elimizde mevcuttur. Burada gördüğünüz gibi işte taşıma, mağazanın içindeki taşıma sepetleri, her şeyi görebiliyorsunuz burada. Hepsi aksesuarlara, yani mağazacılık dediğiniz zaman Universal Konsept'ten hepsi geçebiliyor. Aklınıza gelebilecek her şeyi düşünebilirsiniz. Burada mevcut. Yani yapılmış, uygulanmış, sunulmuştur. Bu şekilde gördüğünüz gibi.
Yani bunun daha üstünde daha güzel şeylerin tasarımları her zaman geliştirmekteyiz. Yani durmak yok. Bir mağazacılık, mağaza dekorasyonu nasıl olur? Yani universal konseptler sorulur. Öyle diyeyim. Hepinizi bekleriz inşallah bizim bu showroom'umuza. Kafanızda özel tasarım varsa, özel bir istediğiniz değişik bir konsept varsa da onu da tasarlayıp size sunup yapabiliriz. Her şeye açığız. Hepinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.